Kendimi bildim bileli anlatıyorum. Ne olduğu, nasıl olduğu fark etmeden. Bir iki cümlenin arasına sıkıştırıyorum sevgi sözcüklerini. Kalbimde aşk, yüreğimde bir sevda. Sensiz geçen günlerime kızıyorum. Ait olduğum gözlerinden nasıl bu kadar mahrum kalmışım diye. Herkesin vardır sevdası, kavuşamadığı. Ama ansızın kalbe kork gibi düşüveriyor aşk. Sen anlamadan, bilmeden dünyan oluveriyor. Unutamadığın, acısını yaşadığın ne varsa hepsi geride kalıyor. Yeter ki kendinizi geçmişe saplamayın. Oralarda eziyet etmeyin kendinize. Ömür bir kelebeğin kanatlarında su gibi akıp gidiyor. Ve aşk bize şarkılar söylüyor. Kulağını kapama. Sevda bize renkli çiçekler sunuyor. Arkanı dönme. Gelecek avuçlarımızın arasında. Onu çok sıkarsan kendini hapis edersin. Çok salarsan kayıp olur gider. Ama bir başkası ile o avucu birleştirirsen işte orada bir ömür sevda tüter. Şimdi iki ayrı bedende tek bir ömrü yaşıyoruz. Sakın üzülme. Çünkü sen de bulacaksın sana ait olan bir hayal. Seninle bu dünyayı turlayacak. Her yerde seni sana ait hissettirecek bir sevda. Ömür geçiyor azizim. Her gününe tebessümler salmak, her gününe mutluluklar ısmarlaman lazım. Ve bir kalpteysen her saniyen bile acı çekilmiş yıllara bedel oluyor. Yormadan, tüketmeden sevda bizimle bu yolda. İlerle, bir adım dahi olsa koca servetler getirir sana. Sevdiğine, sevdiğini söylemek için yeterince geç kalmadın mı? Haydi, son nefesin gibi tutun ömrüne. Seviyorum demekle değil, bu sevdayı yaşarsak güzeliz.